İnsanın bedeninde ruhudur edep. Allah erlerinin gözü, gönlünün nurudur edep. Adem, alemi sufliden değil, alemi ulvidendir. Şu dönen feleğin dönüşündeki letafettir edep. Eğer şeytanın başını ezmek istersen, gözünü aç ve gör ki şeytanın katilidir ancak edep. Adem oğlunda edep bulunmazsa o Adem değildir. İnsan ile hayvan arasındaki farktır edep. Gözün aç da bak bir kelamullah'a. Ayet ayet cümle Kur'an'dır edep. İman nedir diye sordum akıldan. Akıl can kulağıma söyleyerek dedi: İmandır edep. Ey Şems-i Tebrizi, sen sırrı ilahisin, sus. Simsiyah gecelerde semaların en parlağıdır edep.